Haydi başlayalım. Herkese iyi seyirler arkadaşlar. Lemonhota'yla herhalde 2 haftalık bir özetimiz var. Onu bir izleyelim. Oğlum abone olun şu kanala amına koyayım. Şöyle bir özetle bakalım bizim tayfa neler yapmış. Onu bir izleyek. Ondan sonra keyfimize göre takılırız. Elini kırdım, elini kırdım, elini kırdım.
Umurumda değil diye bir tavır takındın ama hoş gelmedi sanırım. Umurumda değil o yüzden her yayın 2 saat ağlayıp duruyorsun da.
Hulk Gaming Chair sunar. <laughs> Haydi bakalım. 40.000 aboneye az kaldı. <laughs> Siz ne yapıyorsunuz lan?
Baba lazım.
Kayıyorum. Ne olur beni tutun.
Ah!
Ölmek istemiyorum. Ne olur beni tutun, öleceğim.
Çok kötü. Geri geri bas, geri bas, geri bas.
Düşeceğim. Hayır param bitti, düşeceğim.
Tuttum.
Hayır.
Çok teşekkür ediyorum. Ne demek?
Hayır.
Her zaman. İsterseniz hep beraber tatile çıkabiliriz.
Hadi tatile gidelim.
Hadi o zaman.
Ver.
Aç artık.
Ver. Bak.
Ama ya of ya.
Bak. Bak.
Geldi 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 geldi.
Tak. Tak. Oğlum bu çocuk var ya. Profesyonel rematch oyuncusu oluyor ha.
Helal.
Bu kadar, bu kadar, bu kadar. İyi, iyi, iyi. Böyle bitti bu adam.
Oh.
Oh be, bu nasıl oldu?
<laughs>
Chat eyvallah eyvallah.
Bu kadar.
He.
Aynı tişört değil mi? Hayır, bu siyah tişört. O farklı bir tişört.
Abi. Allah için Kordi'ye yapsana.
Helal lan sana. Sola git baya.
Şerefsiz Lazona.
Amına koyayım sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? <laughs> Şaka yaptım, şaka yaptım.
<laughs>
Ya
Kordise. <laughs> Fulya ablaları burada ghostlamak için var ya. Ya abi ekiplerinde biri vardı. Zeyfe mi? Zeyfe herhalde, Zeyfe. Ya abi sürekli mi bir insan ready'yi 10 dakika sonra atar? Ready'yi sürekli mi 10 dakika sonra atar? Ya bir kere zor zar zor ghostlanıyor ya.
Kordi! Gel beni kaldır. Kordi gel beni kaldır. Kordi gel beni.
Ablacığım nasılsın? Gel içeri gel, içeri gel.
Kordi. Kordi. Kordi.
Kapat lan şarkıyı.
Kordi.
Şarkıyı kapatın. Abla ama ablam konuşamıyor ya. Kıyamam ya.
Ben nasıl konuşacağım alo? Neden alo konuştu mu?
Aşkım pikleme, görecekler seni aşkım, dikkat.
Öyle oynuyorlar, öyle PUBG böyle oynuyor ya. Aşkım sağdan pikleme, dikkat et oraya, adam geliyor.
O aşağısı görünmeyen tepe noktasında böyle bir araba, şimdi burada bir racing motor olsa 150 ile gidebilirdi.
Ayı bölgesiymiş arkadaşlar. Bunu ciddiye almayın. Bunu troll olsun diye yaptırdık arkadaşlar. Hani bu troll, bu ciddi bir şey değil. Kendi aramızda cringe bir edit yapalım dedik.
Hadi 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 aç direkt.
Vur vur.
Hadi. Hadi yine adamı takıldı.
3 numara çok boş burada.
Ne oluyor ya? Lanetlendik mi?
Ali geri gel.
Ben 5'e gidiyorum.
Oh.
Rezil herif.
Açıklayacağım, hazır olun. Zaten garanti gol. Şut çekebilirdim biliyorsunuz. Dedim ki garip bir şey deneyeyim. Pasla havalı bitiriş yap. Bunu hepiniz yaşadınız mı? Yaşadınız. Hepiniz yaşıyorsunuz
Al Bedir, sana cevabım.
bunu. Ben de yaşadım. Sorun yok.
Neden?
<laughs> Giriş müziğe bak. Bak 4K'da izleyeceğim. Böyle dizileri lütfen 4K'da izlenir. Baba Poke'ye bak, Poke'ye bak. Bunu izleyip bana Memati gibi seni hiç alakadar etmez falan deme. Poke diyecek ki aşkım yemek yedin mi? Seni hiç alakadar etmez.
Ganalı Kurtlar Vadisi'ni nasıl izliyor acaba? Çok merak ettim. Bir gün gidip bakacağım ya. Anlıyor mu acaba? Oradaki derin devlet muhabbetlerini falan filan anlayacak mı?
Sonra bakıyoruz foto gitti. <laughs> Aşkım foton gitti ya.
Tam o sırada düştü bir daha.
Sait Sarp'ı duyduğu gibi uçtu ama.
Kordonlu gol at 500 lira. Şu an ama. 1, 2, 3.
150 lira da benden hadi. Amına koyayım ya.
Vermeyeceğim lan 500 liranı. Sektir git.
Elimi atayım mı?
Karşı kale duydu. 5000 lira diyecektim. Allah'tan 5000 lira demedim. O siktir, bu kim lan? <laughs> Oğlum bu. <laughs> Şu bakışlara falan bir bak şu çocuğun ya.
Başka bir yerde arkamız geldi yine. Tördün tördü geldi amına koyayım. Can itemi de kalmadı.
Nesin sen amına kodumun çocuğu, nesin ya? Allah Allah.
Allah Allah.
Oha ya.
Kaç vuracağım babacım ben sana uzaktan sarı mermiyle ya.
Neden?
Bekle.
Hadi kendine gel.
Kalk bakalım. İyi misin?
Çok korktum. Sana iyiyim iyiyim.
Canım fullendi mi?
Hayır, çok çok iyiyim.
Çok korktum. Sana bir şey olacağını sanmıştım. Gerçekten.
<laughs> Sen ne şimdi Igor musun amına koyayım bu?
Aha bu benim. Şu an yayında olsaydık esprileri tahmin ettim. Yayın izleyenler veya tahmin edenler espri gülüyorlar. Ankara. Espriler yakıyor yine arkadaşlar. Kıskanmayın artık şu Ankara'yı.
Geldik.
Ankara turumuza hoş geldiniz.
<laughs> Abi Ankara turu bu arada.
Arkadaşlar esprilerinizi kendinize saklarsanız bu bölge gayet de kaliteli bir bölgeye benziyor Ankara.
Şu oyun çok güzeldi la.
Ya yeşil yeşil ya.
Kaliteyi göremedim. Güzel espriydi evet. Devam edelim.
Sorun yok, her şeyi kontrolüm altında.
Tamam ben de geldim ya. Geldim.
Molotof buldum bir dakika.
Ya bırak onu, bırak. Hiç gerek yok. Şuradan içeri molotof atabilir misin?
Oradan
Ben. Hadi, hadi uzmanlığını kullan. Uzmanlığını kullan.
Ya şimdi ya hiç. Ya şimdi ya hiç.
İyi eğim al. Ya.
Seven Days'e bu arada yeni update gelmiş dün. 5090'lı bilgisayarda 80 FPS alıyormuş arkadaşlar. Şahane bir gelişme. Mükemmel. Bayağı iyi düzeltmişler. Akıyor.
Neden?
Bir şey diyeceğim, bu niye dolmuyor?
Yanlış yapmışsın. Maviden sarıya nasıl geçsin?
Ha, oraya hiç dikkat etmedim ben ya.
Aynen.
Yapma abi yapma.
Yapma abi yapma. Sen anlarsın. Ne sen anne misin? Arkadaşlar chatte kaç tane anne var ya? En fazla 2-3 kişidir. Şu an bunlar yalan söylüyor. Rane'nin taşşağı diye anne mi olur? Ben yazıyor ya.
Şu dergide gördüğün kamerayı mı alsak?
Annem çok pahalı diyor.
Sen anneni bana bırak. Pahalı diye bir şey yoktur.
Bu kadar da götünü kaldırmamak lazım çocukların arkadaşlar. Lan babama bir Action Man aldırmak için var ya duvarları kemirecektim ya. Ondan sonra o Action Man'le o kadar çok oynadım ki hani o kadar... Babama çok güldüm dün ya. Yani story'de de çok küfür ediyor diye sildim. Sinirden orada bana falan küfür ediyor. Abi yazlığı su basmış. Su borusu patlamış. Diyor ki Mert Efendi evin anasını sikmişsin. Ben ne yaptım ya? Diyor ki sen vlog çektiğin için nazar değdi eve. Baba saçmalama dedim. Hadi vlog çekmekten dolayı olsun dedim. Ya vlog çekeli 1,5 sene 2 sene geçmiş dedim. Ne alaka lan, duvardaki gözü görmüyor mu diyor. Evi bir su basmış. Duvarda göz şeklinde bir tane nem işareti var. Dedim baba yok artık ya. Ondan sonra gülmeye başladı dedim. Saçmalamayın, bildiğin <laughs> kendi hatanız dedim. Kendi kendinize sebep bulmaya çalışıyorsunuz dedim. O kadar çok değerini bildim ki onun. Bunlar önemli detaylar.
DNA raporu.
Ha, Ömer'den mi sandınız oğlum? Peynir kapağı gibi. <laughs> Kızımın hamur raporu burada. Hamur raporu. Ben mi sikildim? Ben çok sikildim. <laughs>
Kurtlar ulumaya başladı. Dört afacan ne yapacaklarını bilmeden ormanın karanlıklarında yürümeye devam ettiler. Aralarında mor renkli olan Andaval ne zaman ne yapacağını bilmeyen
Kordin çükünde göz mü var lan?
Andaval
<laughs>
aralarında mor renkli olan Andaval
Bak göz gibi duruyor lan. <laughs>
ne zaman ne yapacağını bilmeyen ayrık bacak sendromu yaşayan küçük bir gerizekalıydı. <laughs> Bakışa bak amına koyayım bakışa.
Niye böyle adamı?
Soldaki ise zekası çok yüksek, her durumu çok kolay bir şekilde çözebilen matematik dersi 5 olan küçük afacan Deniz.
Niye böyle bir şey söyledin adamı?
Sağdaki ise okuldaki bütün...
Sen de ne yapıyorsun? Su kovası, su kovası, hayır, hayır, hayır.
Kordi. Kordi burada mı acaba ya? BTS fanı olan Sevde miydi? Yoksa diğer kız kardeşim mi? Ben de çünkü Kordi'nin eski numarası kayıtlıydı. Ondan sonra bir yerde WhatsApp'tan Kordi'ye mesaj atacaktım. Bir girdim. Bir tane işte o şeylerin, Jungkook'ların falan fotoğrafı vardı. Dedim lan Kordi sana ne oluyor? <laughs> Ondan sonra kız kardeşine vermiş telefonunu. <laughs>
Üçüncü Cuma'yı öldürüyordu. Sevdi Cuma'nın lanet bak. Cuma bizim bu adada yaşadığımız bütün paranormal olayların müsebbibidir. Sakın buna bir daha bulaşma. Cuma bak bu ha.
Karaburun Cuma.
O Cuma çok inatçıdır, kapıyı kapatmana izin vermez. Gerçekten kapatamazsın, istediğin kadar hızlı dene. Dene. Her zaman seni yener.
O çok benziyorlar Sevde'yle bu arada ha. Abi merhaba, yine soruyorum, sana da bir şey sorabilir miyim?
Asla yenemezsin.
<laughs>
Neden?
Oluyor lan?
Ali Sait birer canınız kaldı.
Sakın Tukan abi canı var.
Lan ağacı söküyor. <laughs> Ağacı söküyor.
Gelme.
Abi yere tutun. Yere tutun. Üstüne git, yere tutun.
Ağzına sıçarım senin ha. Amına koydum.
Kardeşim.
Sökülüyor mu?
Bu oyun çok güzeldi ya. Çok eğlendik bunda oğlum. Acilen bakın VR setup'ına geçip şunları oynamak lazım.
Yaşıyor.
Yaşıyor lan, yaşıyor.
Sadece bir 7 kilo vermem lazım. 7 kilo vermeden siksen o VR'a girmem. Çünkü VR'da ben kendimden geçiyorum. Anladın mı? O VR'a girdim mi göt, baş, meme her şey gözükür. 7 kilo vermem lazım.
Az kaldı.
Bekle.
Atlayın aynı anda, koordineli oynayın, koordineli.
Gel. Nerede lan, kafamda mı?
Hayır gitti.
Dur.
Evet, hazır mısın? Roketin var mı?
Nefes almam lazım.
Hazırım.
Yok,
Vurdum ben. Sizler.
Ne oldu?
Oh.
Patlattım abi.
Size bir şey söyleyeyim mi? Beni s**siniz. Gerçekten.
Bir alışak abi, bence sen alışınca daha böyle kuvvetli olacaksın gibi.
Edisida.
Risha, Edisida. Edisida gel demek o zaman Rusça. Edisida. Edisida. Aa! Edisida. Edisida. Buradan çıkmanız daha yeni mi aklın başına geldi? Boynum ağrıdı.
Vay.
Vay koçum, vay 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 vay. Sen nesin lan? <laughs> O şey gibi lan harbi. Komando gibi reise bak.
Vay vay.
King.
Birimiz bıçak takılı ha. Şş, ayıkta kal biz de deriniz. <laughs>
Ölecek gibi hissediyorum ya kendimi, böyle ölecekmişim gibi.
Abi bizim buraya şu an gelemezler. Geldiler, geldiler.
<laughs> İşte info gibi info.
Şimdi hemen duvar arkasında, hemen duvar arkasında.
Aha. Kapılarla sorun yaşayan ikinci bir kişi mi olacaksın yoksa?
Amına kodumunu. Oğlum sizin bu Instagram editleriniz bende niye gözükmüyor? Benim Instagram'ım niye bozuk ya? Hiçbiri gözükmüyor bende bunların ya. Görmüyorsun ya. Yok, etiketlemiyorsunuz oğlum siz beni. Harbi gözükmüyor. Engelliyorsunuz beni bence siz. Bence siz bazı şeylerde beni engelliyorsunuz. Engelliyorsunuz abi. Amına kodumunu! Allah belanı vermesin ya. Allah belanı vermesin ya. Siz şundan dolayı babacım bir dakika. Allah'ım ne olur rezil olmayayım yine. Kerim bak, kapılar hep benim koyduğum yerin dışında oluyor. Amına kodum. Kuş kafesi ya. Siz abartmayın ya. Kudurmayın. Birader bu kadar zor bir şey değil ya bu kapı işi. Bu kapı işi bu kadar zor bir şey değil ya. Millet yapıyor da ben niye yapamıyorum bu kapıyı ya?
Kürsüyü sürekli koyup koyup çekeceksin istediğin kitap düşene kadar. Oo. <laughs> Mert ve kapılar.
Neden?
Show them who's boss. That's the way to do it.
G'ye gidelim abi. G'ye.
Aa!
Ya abi çok boşluk anında gelmesin böyle böyle şeyler.
Aa, göğüs kıllarımı kestim ya. Kahkaha atınca tişört mememe değiyor lan. Güzel bir hismiş.
Götüm kasıldı ya.
Abi geldi. Abi. Abi. Devam abi. Bu arada bu videoları izleyenler, ben bilerek bazı yerlerde yalandan Tuğkan abi şeye sokuyorum. Gerilime girsin diye üfürüyorum bazı şeyleri. Ona göre izleyin. Ben bilerek yalandan info veriyorum bazen. Hani Tuğkan abi gerilsin, altına sıçsın diye. Niye abi? Daha eğlenceli oluyor. Devam abi.
Ne devam amına?
Arkamızda herhalde. Kaç abi kaç.
Ananı
Girme odaya.
Bu oda niye karanlık?
Gitmiyor. Abi banyoya gir. Banyoya gir.
Banyo banyo.
Banyoya gir. Solda.
Ne amına koyayım? Sikerim OBS'e bastım.
Gir odaya gir. Ha, gidelim oraya doğru. Var mı? <laughs> Bura çok iyi ya. Bak. Şunun hızına getireceğim şimdi. Tuğkan abi gerçekten sopa yiyor bak. Kafaya iyi bakın. Burada ne korktum amına koyayım. Bura harbi korkunç. Bak o sopa vurulduğu zaman gerçekten kafasına yiyor sopayı. İyi izle. <laughs> Var mı? Var mı? Ananı.
Altıma sıçtım amına koyayım.
Yerimden hopladım.
Ben de korktum ya.
Ha siktir abi, nasıl bir jumpscare bu ya?
İyi misin?
İyiyim iyiyim, sıkıntı yok. Bokumu birazdan temizleyeceğim.
<laughs>
Oğlum ne yapıyorsun orada? Kaç! Kaç oğlum kaç!
Danalı iyi oynadı bu oyunu ha. Ezel'i daha izlemedik, hayır.
Yedi, yedi. Ulan ben değilim, ben değilim.
Danalı kaç. Kaç la, kaç lan. Kaç la.
Yedi, yedi çocuğu. Motorum sıkıştı. Yedi çocuğu.
Rahatsız edecek gürültü varsa polislere şikayet ederler. Polisler gelir tutanağını tutar ve siz de bunu delil olarak sunarsınız. Lütfen böyle çoluk çocuk şeylerle bana gelmeyin. Sikerim belanızı. Otur yerine. Kel kafasını siktiğim. Otur lan. Kartel benim peşimde. Piç.
Bu konuda bana inanmanız için tanık olarak alt kat... Devamını okumak gerekiyor. Aynı tişört. Evet kanka, 10 gün aynı tişörtü giyiyorum. Bok kokuyor. Var mı? Bok kokuyor. 10 gündür aynı şeyi giyiyorum. Al. Oh.
Sen artık alıp alıp durma şunu. Killjoy. Vallahi vurulmak şeyine gidip alacağım.
Red Dot.
Oo abi, sana special silahını buldum, VSS.
<laughs> Ya siktir git lan. Sikerim bak. <laughs> Nereden hatırladın amına koyayım bunu? İyi, çok kötü bir anda o ya. Çıt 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 çıt.
Montajını koy. Montajını koy.
Arabaya binecek.
Kişiler bekle bekle.
Binmedi.
Bekle. Bir sniper'ım. Arkadaşlar böyle bu kadar olmaması lazım ya.
Acı dışarı çıktı. Bir sniper.
Arkadaşlar değmiyor. Allah Allah.
Ben hayatımda ilk defa savaş yanlısı olmayan bir sniper.
Bu ne ya? Hani tam bak vuramıyorum tamam da bu ne oğlum? Gitmiyor ki. Gülmeyin lan. Oynamıyorum ya.
Elden PUBG VSS yazsa çıkar bence.
Olaydan sonra bizim bütün partnerlik olasılıklarımızın önü kapandı.
Arkadaşlar gayet güzel sıkmıştım. Sadece mermi Airsoft edasıyla gitti yani. Benlik bir şey yok.
Bir de senin geçen çok eski bir videonu koymuşlar. Kulübenin içinde bir şeyler yapıyorsun, en sonunda yumruklamaya başlıyorsun. <laughs> Koydun mu onu? Onu da koy. Oğlum koysaydın ya onu.
Çok iyi.
Kanka bak, hep panik vuruşları.
Vurdur artık bana.
Hep panik vuruşları.
Hayır lan, Ali orada, Ali. Sayıda doğru sayı boş.
Kordi.
Çok iyi, mükemmel.
Rezil herif.
Kordi'nin kalpten çıkası gelmiş.
Olur öyle olur. Çok çok şey kurtardı. <laughs> Bak bak.
Kanka adamlar döve döve aldı topu ama ya.
Tamam.
Biraz beni koruyun ya.
3 dakika.
Neden?
Büyükmüş de ha. Kemikli amına Nasıl güçlü?
Amına koyayım, zapt edemiyorum.
<laughs> Anne. Ananı sikeyim.
Oğlum uçtu amına koyayım.
Şöyle yükseldi aşağı indi amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Bir bak lan.
Bir sürü yere ha. Beyler bir tane orospu çocuğunu yakaladım.
Ya Babali sen ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Büyük ha.
Aa, altına sıçtı. Şöyle bir karas sazanı. Salıyorum bunu da ya.
Sağ olun abi bence.
Oyuncu seçimi çok önemli. Şimdi şurada beni oynarken hayal etsen uyumam, anladın mı? Mesela Kordi. Kordi'yi düşün, beni düşün. Ne bileyim Lazona'yı düşün. Tukan abi uyar. Diğerleri uymuyor. Oyuncu seçimi önemli. Lazona'yı şurada düşünsene. Ganalı, asiktir. Ganalı'yı düşünsene. <laughs> Oğlum AI ile sesini de değiştirin. Annem, babam. Benim bir kardeşim var. Adı Mert.
Hadi çıkmamız lazım arkadaşlar. Hadi dirin. Aa!
Ne olur Bedir bizi kurtar Bedir. Ne olur. Ne olur. Çok ihtiyacımız var Bedir. Düşünsene en iyi dostların tekrar hayata dönecek. Dur dur dur, pes etme hemen, pes etme.
Anca beraber.
Yapma yapma, dene.
Dene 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 dene.
Lan oğlum. Abi gerçekten var ya yani. İki kişi zor durumda kalsa şu hayatta bizim ekipten 10 kişi kurtarmaya gitse 12 tane ölü çıkar amına koyayım oradan ya.
Neden?
Söyle neden toksik çekilmeden savaşır hep ön cepheden. Sense fıtıkla yapıştın hemen yere beden. Şarkının sonunu bile göremeden. Bu diss değil dostum, bu anca bir ön eleme.
Aa bak Yüpe şeyi atmış. O göz muhabbeti. Duvarda da şu olduğu için bu nazarın işaretiymiş hani. Nazardan dolayı. Bizim vlogumuzdan dolayı olmuş arkadaşlar. Ama harbiden de göze benziyor ha.